Dolayısıyla şimdi burada mesela şunu ben söylemeden geçemeyeceğim. Abi bu Galatasaray taraftarı bir tuhafsınız biliyor musunuz? Sizi 2 sene şampiyon yapmış teknik direktörü hep eleştirdiniz, dedim ki yapmayın etmeyin dedim.
Evet.
Bugün gelinen tabloyu görüyorsunuz. Okan Buruk'u. Gelinen tablo. Ya şimdi Osimhen işaret ediyor.
Yenilmez Armada.
Beni çıkar diyor. Bakın 2 tane gol atmış. Öteki santrafor takımın yıldızı. Osimhen gelmiş.
Mauro.
Icardi. Osimhen gelmiş. Psikolojik olarak bir çöküntü yaşıyor. Ailevi sebeplerden dolayı yaşıyor. Bir maç önce çıkmış oyundan hafif bir jestler yapmış zaten. Kötü oynamış çıkmış.
Hı hı.
Jest değil mi? Hafif bir jestler yaptı kulübede.
Evet, evet, evet.
Şimdi arkadaş Okan Buruk Osimhen'i çıkardı diye Okan Buruk yuhlandı. Ya arkadaş bu nasıl bir kafa? Böyle bir futbol oyunu oynatmış bir takımın teknik direktörü o anda Osimhen çıkıyor. Osimhen kendisi çıkmak istiyor bir. İkincisi işte Okan Buruk herkesten fazla antrenörlüğü bilmiyor. Okan Buruk ama antrenörlük dışındaki psikolojiyi çok iyi biliyor arkadaş.
Evet.
Bir Icardi psikolojisi yönetti bu çocuk 2 sene Okan. Herkes Okan Icardi gitti gelmiyor, Meksika gitti oraya gitti, Arjantin gitti gelmiyor, kadro dışı kalsın falan. Hiçbir şey yapmadı. Ama verimini aldı. Ne yaptı? 2 defa şampiyon oldu. Icardi'yi niye tuttu biliyor musunuz Icardi'yi oyundan? Icardi gol atsın diye tuttu. Çünkü Icardi gol atamadı diye çok hırslandı. Icardi gol atamadı diye çok sinirlendi ve hafif bir bunalıma girdi. Dikkat ederseniz maçtan sonra maçın içinde çok depar attı. Sakatlanma pozisyonu da aynı böyle. Arkadaşlar bakın Icardi bir futbol takımında 2 tane santrafor varsa bir santrafor gol atamıyorsa, eğer gol atamıyorsa, gol atmıyorsa o santrafora teknik olarak bakmak lazım. Icardi takımın hücum organizasyonunu yapıyor. Oyunda çok iyi servis yapıyor hücumda. Duvar oluyor. Takımı kenara topu atıyor. Koşu atıyor. Osimhen bu kadar rahat gol atıyorsa bunlar Icardi'nin sayesindedir. Evet Galatasaray Icardi'yi arayacaktır. Batshuayi yani Icardi'yi aynı oyun anlamında dolduramaz. Gol atabilir ama Icardi oyunu hücumda organize eden bir oyuncu. Onun için Okan Buruk'a kızmayın. Okan Buruk oyuncusunu kazanmak adına tuttu. Icardi 2 tane atabilirdi. Sakatlanması bir talihsizliktir. Ama onun için Okan Buruk'u ben bu davranıştan dolayı futbolcusuna psikolojik olarak sahip çıktığından dolayı da ayrıca tebrik ediyorum. Sakattan da şanssızlık. Sakatlanabilirdi. Sakatlanmayabilirdi Ertem. 2 tane de atabilirdi.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Buyur Ertemciğim.
Estağfurullah. Su gibi aktı Sinan abi. Şimdi Jose Mourinho bu akşam yemekteydi. Değil mi arkadaşlar? Sevgili Nusret kardeşimizin yanındaymış. Bir izleyelim. Bu akşam görüntüsü değil mi? Batu Emir. Bir ekrana getirelim. Getirelim bir ekrana. Görelim.
Ne diyorlar bunlar?
Sol. İstanbul. Enjoy.
Bir daha.
Sol. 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 İstanbul. Enjoy.
İki büyük marka. Nusret ve Mourinho. Yemeğe gitmiş.
Tabii.
Yemeğe gitmiş. Ne diyorlar anlamadım.
Fenerbahçe taraftarı diyormuş ki bizim maçlarımızda neden bu kadar şık değil ya? Nasıl şık değil ya?
Kim şık değil ya?
Yani Mourinho şu içinde atlet var.
Ne şıkı? Ne alakası var?
<laughs>
Aynı bizim benim giyindiğim gibi ben de giyiniyorum aynısı. Beyaz içine, beyaz içine bir tane hırka gel ceket.
Tişört üstünde ceket.
Ne yapacak? Geçen görmedin mi Şampiyonlar Ligi nasıl giyinmişti ya?
Evet.
Artist gibi, damat gibi. Ya bunlara takılmayın arkadaşlar ya. Boş ver. Sen boş ver. Hocalık yapsın, maç kazandırdın sana. Boş ver. Sen ona takılma tabii canım.
Değil mi? Tabii.
Aynı. Yani dediğim gibi Eyüpspor, Arda Turan şahane gidiyor. Murat Özkaya'ya da tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Yani bu tip başarılı olan başkanlara, Yüksel Başkan'a bu övgüyü veriyoruz. Murat Özkaya'ya da aynı şekilde bu övgüyü vereceğiz Ertem'ciğim. Vermeliyiz. Nasıl Murat Sancak'a zamanında veriyorduk Adana Demirspor'dayken?
Evet. Evet sevgili seyirciler. Fenerbahçe Osimhen haberleri var. Ojogo haberini bir getirebilir miyiz ekrana? Bir 30 numara geldiyse bir getirelim. Sevgili Erol Azat'a çok selam. Ümit Aydın'a çok selam. Nihat Aktaş'a çok selam. Fenerbahçe Victor Osimhen için Napoli'ye 50 milyon euroyu aşan bir teklif yapmaya hazırlanıyor.
Öyle diyorlar. Duydum ben de ya.
Ben bunu Fenerbahçe yönetimine sordum.
Ben zannetmiyorum ya.
Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil.
Ben zannetmiyorum.
Artı dün Icardi'nin sakatlığından sonra, açıklamadan sonra şunu söylediler. Şunu yapıyor Fenerbahçe'de sosyal medyada bazı kesim. Galatasaray'ın moralini daha da aşağıya çekmek gibi.
Şimdi
Yani Osimhen kesinlikle Galatasaray'da kalmak istiyormuş. Abdullah Bey, Abdullah Kavukçu Bey bizzat bunu söyledi.
Abdullah, evet.
Sinan abi sen ne biliyorsun?
Şimdi Ertem'cim,
Galatasaray'da kalma ihtimali yüksek.
şimdi Galatasaray bir pazarlık halindeydi Napoli kulübüyle.
Almak istiyorlar. Hı.
Ama bu Icardi sakatlanmadan önce Osimhen'in bonservisini almak adına. Galatasaray evet bir girişimi var.
Hı hı.
Ama şimdi Icardi'nin sakatlığı planları bozdu. Nasıl bozdu? Çünkü Ocak ayında mutlaka muhtemelen bir santrafor lazım Galatasaray.
Galatasaray'a.
Onun için <clears throat> bence düşünüyor Galatasaray B plan, belki bir veya iki oyuncu daha alacak Galatasaray Ocak ayında.
Düşünüyor mu Sinan abi Galatasaray yönetimi?
Çünkü Osimhen'e sen bu parayı verirsen o zaman 15-20 milyon euro santrafor para bulamazsın. Yani Icardi'nin sakatlanması Osimhen'i alma planlarını da bozabilir. Yani çünkü Ocak ayında para lazım transfer için. Osimhen'in de transfere para verirsen nasıl olacak Ertem?
Onun için.
Sevgili Emir Kılıççetin bugün Beşiktaş Galatasaray maçındaydı. Kadınlar maçındaydı. Beşiktaş 1-0 yendik. Hanımefendileri kutluyoruz. Kazananı da kaybedeni de.
Tebrik ediyoruz.
Eray Yazgan'la görüşmüş. Demiş ki ne düşünüyorsunuz? Devre arasında bir transfer olur mu santrafor hattına? Aynen Sayın Eray Yazgan'ın söylediğini söylüyorum Emir Kılıççetin'e. Elimizde Michy Batshuayi var. Ama biliyorsunuz yeri geldiğinde Barış Alper Yılmaz'ı da santrafor oynatıyoruz. Bakacağız, göreceğiz demiş. Aynen bu.
Gitmez.
Elimizde Batshuayi var.
Gitmez.
Barış Alper Yılmaz da santrafor oynuyor. Bakacağız, göreceğiz.
Ertemciğim,
Yani tamamen kapıyı da kapatmamış.
bu gemi Ertemciğim, bu gemi dalgalı denizde gitmez.
Değil mi Emir? Keşke grafik yapsaydınız.
Bu gemi böyle sakin denizde gider.
Daha 24 hafta var ligde.
Dalgalı denizde gitmez. Batshuayi ile Osimhen'le falan gitmez.
Tabii.
Mutlaka 3. santraforu koyması lazım.
Muhakkak. Muhakkak.
Onun için ama dediğim gibi bir uğraş var. Bir uğraş var. Ama bilmiyorum son durum. Yani bir hafta kadar bir girişim var.
Yarın Kaan Ayhan cezalı. Şimdi sağ bekte Jelert'i mi oynatacak, Barış Alper'i mi? Solda Barış Alper'i mi oynatacak? Sağ açıkta Barış Alper'i mi oynatacak? Nerede oynatacak bilmiyorum. O da ayrı bir mesele. Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var. Evet, o da ayrı bir mesele. Onu söyleyelim.
Evet.
Acun Ilıcalı İbrahim Hatipoğlu mevzusuna girmek istemiyorum. Artık sıkıldım.
Hiç gerek yok abi. Zaten kapatalım Ertemciğim.
Gerçekten sıkıldık şu konudan.
Saat 1.
Yeter.
Kapatalım Ertemciğim. Saat 1.
Sinan abi kapatmadan önce ekrana bir şey getirmek istiyorum. Sinan abi de ekranda kalsın.
Niye?
Ben de müziği bir alalım.
Kimi getireceksin?
Üsküp'e, Makedonya'ya selamlar olsun buradan Skopje'ye.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
39 numara. 39 numara Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü rahmetle saygıyla 86. ölüm yıl dönümü oldu. Aramızdan ayrılışının 86. yılı.
Rahmetle ve saygıyla anıyoruz Büyük Atatürk'ümüzü.
Büyük Önder, Büyük Önder atamızı rahmetle saygıyla anıyoruz. Üsküp Sinan abi o siyah beyaz şey var ya, atamızın bir tane süeteri var.
Evet, beyaz.
Aynısını forma yaptı Üsküp. Üsküp'e selam olsun. Bir getirelim ekrana gelsin.
Görelim bakalım.
Sinan abi de ekranda olsun. 10 Kasım 1938. Atamız her zaman burada kalbimizde ve aklımızda. Hiçbir zaman aklımızdan çıkmıyor, kalbimizden de. Bir ekrana gelsin. Hava soğuk diyorlar. Havanın soğukluğu mevsimden değil, atamızın olmayışından. Kasım'da aşk başkadır derler. Gerçekten de öyle. Rahmetle, saygıyla, özlemle anıyoruz.
Aynen.
Çok büyük lider Sinan abi.
Allah rahmet eylesin. Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını aynı şekilde rahmetle, saygıyla anıyoruz.
Silah arkadaşlarını. Ve onu doğuran o çok güzel annemiz Zübeyde annemizin de Zübeyde annemizi de saygıyla, rahmetle anıyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek dileğiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü, paşamızı, büyük liderimizi bir kez daha saygıyla, rahmetle anıyoruz. Ruhun şad olsun atam. Mekanın cennet olsun. Kalın sağlıcakla.